Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar bu videomda sizlere şunu anlatacağım. Bakın şimdi aslan burçlarına tavsiye vereceğim. Aslanlar bakın. Sizin bu hayatta e, tek dostunuz var, o da kendiniz. O yüzden e, oğlum bu kamerayı bir yere bir sabitleyelim ya. Dur bekle. Lan oğlum dur lan dur. Hah. Bakın aslanlar. Bu hayatta siz teksiniz. Yani abi sen aslan burcusun, seni ben iyi anlarım diye düşünüyorum. Saçımdan da aslan olduğum belli olabilir belki ama küçük bir ihtimal. Her neyse. Aslanlar bu hayatta teksiniz. O yüzden bu hayatta tek olduğunuz için kimseye güvenmeyin. Abi tek takılın. Bak, harbi diyorum tek takılın. Bırak arkadaşlar, hepsi, hepsi değil de çoğu sizi arkanızdan bıçakladı mı bıçakladı. O zaman bir daha aynı hatayı e, tecrübe etmek lazım mı? Lazım değil. O zaman ne yapıyoruz kardeşim? Tek takılıyoruz. O yüzden tek takılın. Aslanlar hepinizi çok seviyorum. Abi var, aslan burçları benim canımdır ya. Harbi diyorum. Hmm, ben de tek takılıyorum. Onlar da tek takılsın. Beraber arkadaş olalım belki. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayacağım. Aslan burçlarını tavsiye ediyorum. Bunlardır ve kasımı son kez göstereyim falan. Hop. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Aa. <laughs> Neyse arkadaşlar, bayağı bir boş yaptım. <laughs> Lan oğlum ya, bugün de var ya kafam bir milyon. <laughs> Açlıktan mı neden bilmiyorum ama su mu içtim, içmedim mi hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, on yeter artık. Bu videoyu ben mi? Oğlum bu videoyu ne yapayım lan? Neyse artık bakalım bakalım bakalım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, kendinize bakın, bay bay diyorum ve videoyu unutmayın, bay bay.